Selamlar dostlar. Son günlerde telefonunuzun hoparlöründen dökülen o meşhur soruyu duydunuz. But why? Yani ama neden? İnsanlar bu sesi çok komik buluyor. Kendi hatalarını, saçma kararlarını anlatmak için kullanıyorlar. Ama size bir gerçeği söyleyeyim. O sesin ve görüntünün arkasında bilim dünyasını susturan, felsefecileri dehşete düşüren bir trajedi var. Bugün sizi Antarktika'nın ıssızlığına iki bin yedi yılına götüreceğim. Binlerce penguenin arasından sıyrılıp ölüme doğru kararlı adımlarla yürüyen o nihilist penguenin gerçek hikayesini konuşacağız. Hazırsanız aklın bittiği o buz tarlasına yürüyoruz. Ünlü yönetmen Werner Herzog Antarktika belgeselini çekerken aslında penguenleri değil, oradaki insanları anlatmak istiyordu. Ama bir gün kamerası o sahneye takıldı. Binlerce penguen sürüsü içgüdüsel olarak okyanusa, yani yemeğe, hayata ve güvenliğe doğru gidiyordu. Ama içlerinden bir tanesi durdu, arkasını döndü ve sürünün tam tersi yönüne, kıtanın içine, devasa ve buz gibi karlı dağlara doğru yürümeye başladı. Herzog uzmanlara sordu. Neden böyle yapıyor? Onu kurtaramaz mıyız? Uzman, hayatı boyunca penguenleri incelemiş olan o adam çaresizce baktı ve dedi ki, durdursanız da onu okyanusa geri götürseniz de o yine dağlara yönelecektir ve orada binlerce kilometrelik o ıssızlıkta açlıktan ölecektir. İşte o an Herzog o meşhur soruyu sordu. But why? Ama neden? Bilim insanları buna yön duygusunun bozulması diyor. Ama Herzog'un da dediği gibi bu penguen sadece yolunu şaşırmış gibi görünmüyor. Adımları çok kararlı. Sanki bir şeyi protesto ediyor. Sanki sürünün o monoton, her gün balık ye ve hayatta kal döngüsünden tiksinmiş. İşte bu yüzden internet ona nihilist penguen dedi. Nihilizm var olan her şeyi reddetmektir. O penguen içgüdülerin kölesi olmayı reddedip kendi seçtiği o karlı mezara yürümeyi tercih etti. Bu doğanın en temel kuralına, yani hayatta kalma içgüdüsüne vurulmuş en ağır darbedir. Peki biz neden iki bin yirmi altı yılında bu sesi bu kadar çok sevdik? Neden milyonlarca insan bu penguenle bağ kurdu? Çünkü modern insan tarihinde hiç olmadığı kadar sıkışmış hissediyor. Hepimiz bir sürünün içindeyiz. Sabah işe git, akşam gel, hayatta kal, balığını ye ve uyu. Bazen bir an geliyor ve her şeyi bırakıp o karlı dağlara yürümek istiyoruz. Eski sevgiline mesaj atarken, sağlığını bozacak o yemeği yerken veya kariyerini bir öfke anında çöpe atarken aslında o penguenle aynı şeyi yapıyorsun. Öz sabotaj. Sonunun kötü biteceğini bile bile sadece o anki isyan hissi için felakete yürümek. İşte o anlarda Herzog'un sesi yükseliyor. But why? Ama neden? Yani bunu neden kendine yapıyorsun? Dostlar, büyük resmi görelim. Sadece bireyler değil, bazen toplumlar ve devletler de o nihilist penguen gibi davranır. Tarih kitapları, orduları, kaynakları ve gücü olmasına rağmen sırf bir kibir veya çılgınlık uğruna ölüme, yani o karlı Rusya steplerine yürüyen liderlerle dolu. Bugün küresel ölçekte yaşanan krizlere bakın. Herkes sonun bir felaket, bir nükleer kış veya ekonomik çöküş olacağını biliyor. Ama kimse yönünü okyanusa çevirmiyor. İnsanlık olarak biz de mi o karlı dağlara, o iki bin yirmi altı eşiğine doğru kararlı adımlarla yürüyoruz? Belki de o penguen bizim yaklaşan sonumuzun doğadaki bir yansımasıydı. Sonuç olarak dostlar, Werner Herzog o soruyu sadece o penguen için sormadı. O soruyu aslında hepimize sordu.
Hayat bazen okyanusa gidip balık yemek kadar basittir. Ama bazen ruhumuz o dağların dondurucu sessizliğine ihtiyaç duyar. Önemli olan o dağlara yürürken bunun bir hata mı yoksa bir tercih mi olduğunu bilmektir. Sizce o penguen gerçekten yolunu mu şaşırmıştı, yoksa sisteme isyan eden bir kahraman mıydı? Sizin hayatınızdaki o en büyük but why anınız neydi? Yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini tek tek okuyacağım ve cevap vermeye çalışacağım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve uyanık kalın.